Merhaba arkadaşlar. <laughs> Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Giriyorum şu an. Bu ikinci videom çünkü kanalı yeni açtım ben. Ben bilmem artık daha yoğun video çekebileceğim. Benim eski kanalım hala duruyor ama virüslendiği için oraya hiç atamayacağım video. Bu kanalda çok iyi gideceğimi düşünüyorum. Siz de umarım beğenirsiniz videolarımı.
Can't believe I have to do this.
Ne ara ölüyorum ya? Nasıl yapıyorlar? Yok. He tamam. Bize attılar sandım ya. At hadi hadi. At lan. At, bekleme. At. Yes. Ben oraya dalınca kesin öleceğimi biliyorum o yüzden. Ah, hemen kazandık. Niye illa iki gol atınca kazanıyoruz? Daha fazla atamıyor muyuz yani? <clears throat> Neyse. Abim de orada babayı oyunda diyor. Arkadaşlar bu arada yorumlara en sevdiğiniz karakter ne onu yazın. Çok cringe oluyor ama. Ay. Bir gol atamadım. Heh. Ben atmadım ama yine kazandık. Sen mi davet ettin? Abim beni davet etti. Çıkıyorum. Ya öf, efsanevi bir gelmedi. Abi girelim mi?
Bir saniye maçtayım.
Ya abim. Bitti mi? Bitmiş. Abi niye takımdan attın?
Tek başıma gireceğim ben.
Üf, tamam.
Fazla sağlıklıyım ben.
Hadi ben dişimi fırçaladım. Sıra
Evet.
İndireyim ben onu yukarıda.
Bu ne ya? He, bu öldürmece galiba. Sen kimsin lan? Ay öldüm. Çinli galiba. <laughs> Ne alakaysa. Herkes Çinli mi? Çok saçma. Yes, öldürdüm. Ay geliyor bunlar. <laughs> Hadi doğ. Bir. Tam doğdum. Doğdum doğdum. Hadi doğ. Heh, tamam. Ayı sen git bakayım. Leon sen de. Öldüm galiba. Evet. Yes. Oh. Takım arkadaşım yok edildi. Sen gel buraya. Aa, ayı geldi. Yes, kazandık. Kaç kişi öldürmüşüm? 8. Oha! En çok öldüren ben olmuşum. Nasıl? Oha ama 8 tane kişi öldürmüş. Boring.
Ben o iki kişiyi nasıl öldürebilirim? Bu doğma şeyi niye bu kadar uzun? Yes, ama yine de kazandık. Başlıyor. Üçlü hesaplaşma. Brawl Stars çok iyi.
Kasada bir şey.
Ha, tamam.
Ben burayı açayım bu yatakları. Burada yatalım. Neden biliyor musun?
Neden?
Üşürsün, buz olacak.
Evet.
Bir de babaanne ya.
Hı?
Ay anneanne, şunları kapatmasak olur mu?
Neden?
Evet. Çünkü sabah kalkınca ben sabah mı akşam mı haberim olmuyor.
Hı. Bu ışığı kapat, şurayı açayım.
Tamam.
Ali ince. Ali ince. Şunu tut oğlum ucundan bu öyle alalım. Hadi.
Çok iyi gidiyoruz. Ben nasıl o kadar kişi öldürmüşüm işte, bir şey diyeceğim.
Hadi olmaz. Kaldıracağız.
Kazandık mı? Yes.
Hadi dişinizi fırçalayın, ben fırçalarım dedim. Değil mi? Fermuar sistemi.
Başlıyor.
Yeah. Kazandık.
Hı?
Kazandık.
Geç. Şimdi. Bırakın oğlum ya işte.
Arkadaşlar bu tür bitti arkadaşlar.
Hadi atletin nerede işte giy. Atletini çıkaracağın yerde vardır şimdi. Nerede atletin?
Şuradan ben maçın bitsin alayım.
Dışarı soğuk. Üşürsün.
Tamam arkadaşlar, kazandık. Görüşürüz.
Hı?